Bir dakika. Audio yetkili servisi şu an audio diafonla ilgili bize teknik bilgileri şimdi söyleyecek.
Daire sayısı 10'a kadar olanlar da 1 0 1, 1 0 2, 1 0 3 diye arama yapıyorsunuz.
Yani daire numarasının önüne 10 ekliyoruz.
0 koyuyoruz, 0 koyuyoruz ve 10 koyuyoruz, öyle diyelim.
10 koyuyoruz.
Daire 10'dan sonrasını 110, 111, 112, 113, işte daire kaça kadar gidiyor? 18'e kadar gidiyorsa en son 118 diye arayabilirsiniz burada.
Basılı mı tutuyoruz yoksa?
Yok yok, buradan mesela örnek veriyorum, ben şimdi sizin karşı dairenizi arayayım.
2 karşıda yoklar. Evet, Dilek Hanım arıyoruz.
Şöyle 100, 2 yaptık.
1 102 yaptık.
Karşı taraf çalıyor.
Çalıyor.
Size cevap vermek için en üst düğmeye basılı tutup konuşacaklar.
Evet. Evet.
Sonra elini çekecek, siz konuşacaksınız. Karşılıklı telsiz gibi.
Telsiz gibi konuşacağız.
Tamam, basılı tutup konuşacaksınız, elinizi çekip dinliyorsunuz. Bu şekilde çalışır. Konuşmanız bitince de anahtar tuşuna basıp kapatıyorsunuz.
Kapatıyoruz. Şu alttakini de söyleyin.
Bu kapıcıyı arar. Bina içerisinde kapıcı var mı?
Var. Şu an yok.
Yoksa bir işinize yaramıyor şu anda.
Olsaydı oradan yapacaktık.
Olsaydı onun dairesini ararlardı.
Yandaki düğmeyi de söyleyin.
Bu sesi, zil sesinin şiddetini ayarlar. En üstteyken yüksek olur, aşağıdayken daha kısık olur zil sesi.
Evet. Tamam, altta bir şey daha görüyorum. O nedir? Volüm mü?
Orası boş.
Orası. Başka burada bilmemiz gereken ne var?
Bunun haricinde görüntüyü açmak istediğinizde en üst düğmeye basıp açabilirsiniz. Bastığınızda kapıyı açar.
Evet.
Görüntü olmadan kapıyı açamazsınız. Bu kadardır. Yine gelene basılı tutup konuşuyorsunuz. Elinizi çekip dinliyorsunuz.
Evet.
Kime o diyorsunuz? Çekiyorsunuz. Kapıyı açmak isterseniz ortaya basıp açabilirsiniz.
Peki şimdi siz İlter Apartmanı'nın şeylerini, ses sistemini yaptınız. Normalde hangi servis olarak numarayı da söyler misiniz bize?
Neyi?
444 numaranızı.
444 11 58.
Evet. 1158.
Aynen.
Den sizi arayabilirler.
Evet, fabrikaya ulaşabilirler.
Evet.
Problem değil o.
Sadece siz bakıyorsunuz. Başka çünkü hiçbir yer bakmıyor.
Bu bölgeye ben yani tabii fabrikadan geliyoruz, Dudullu'dan.
Evet.
Onun haricinde başka bir yerden elektrikçiler gelip işinizi çözebilirler ama biliyorlarsa, bilmiyorlarsa yapamazlar zaten.
Evet. Yapamazlar. Peki, tamam.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim Aykut Bey.